Merhaba sevgili öğrenciler, konumuz sindirim sistemini oluşturan yapı ve organlar. İnsanda sindirim sistemi ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsten oluşur. Tükrük bezleri, safra kesesi, karaciğer ve pankreas sindirime yardımcı olan yapı ve organlardır. Tükrük bezleri tükrük salgısını üreten bezlerdir ve dil altı, çene altı, kulak altında çiftler halinde bulunur. Tükrük salgısı besinlerin yumuşatılmasını sağlar ve taşıdığı enzimlerle karbonhidratların kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Dişler besinlerin parçalanması ve öğütülmesini sağlayarak mekanik sindirimi gerçekleştirir. Dil, çiğnenen besinlerin yutağa iletilmesini sağlar. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlar. Yutak, ağızda çiğnenen besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlar. Yemek borusu yutak ve mide arasındadır. 15-20 cm uzunluğunda bir yapıdır ve yutaktan gelen besinlerin mideye geçmesini sağlar. Ayrıca gırtlak kapağı yutkunma ile yutaktan gelen besin maddelerinin soluk borusuna geçmesini engeller. Mide kasları besinlerin mekanik sindirimini gerçekleşir ve besinler bulamaç haline gelir. Ayrıca mideden salgılanan mide öz suyu içinde taşıdığı mide enzimleriyle proteinlerin kimyasal sindirimini gerçekleştirir. Ve mide öz suyunda bulunan hidroklorik asit zararlı bakterileri öldürür. Ayrıca midenin tüm iç duvarını mukus adı verilen bir salgı çevreler. Bu salgı mide asiti ve enzimlerin mideye zarar vermesini önler. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar. İnce bağırsak, mideden gelen bulamaç şeklindeki besinin üstüne karaciğerden gelen safra ve pankreastan gelen pankreas öz suyu dökülür. Yağların kimyasal sindirimi ince bağırsakta başlar. Ayrıca tüm besinlerin kimyasal sindirimi ince bağırsakta tamamlanır. Karaciğerden salgılanan safra, yağların mekanik sindirimini gerçekleştirir. Pankreas öz suyu, karbonhidrat, yağ ve proteinleri sindiren enzimler içerir. İnce bağırsağın iç yüzeyinde bulunan villuslar sindirilmiş besinlerin kana emilimini sağlar. Kalın bağırsak, besin atıklarında bulunan su, suda çözünmüş vitamin ve minerallerin emiliminin gerçekleştiği yerdir. Bu emilim tamamlandıktan sonra dışkı adını verdiğimiz katı atıklar oluşur. Kalın bağırsakta ayrıca B ve K vitaminleri üreten yararlı bakteriler bulunur.
Anüs, kalın bağırsağın vücut dışına açıldığı ve sindirilmeyen besin atıklarının dışarıya atıldığı yerdir. Sindirim olayına baktığımızda büyük besin molekülleri sindirilir. Sindirim sonucu oluşan besinler önce kana emilir. Kana emilen besin yapı taşları dolaşım sistemi ile hücrelere taşınır. Ve hücreler bu besin moleküllerini büyüme, enerji üretme gibi metabolik ihtiyaçları için kullanırlar. Besinlerin sindirim sırasında izlediği yolu tekrar edelim. Sindirim ağızda başlar. Ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve sindirim olayı anüste tamamlanmış olur. Dersimiz sona ermiştir. Hoşça kalın.